Değerli izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kira uyuşmazlıklarında ihtarın ne zaman gönderilmesi gerektiğinden bahsedeceğiz. İhtar hukuki anlamda bildirim anlamına gelmektedir. Uygulamada taraflar genellikle bir sorunun oluşması durumunda veya dava şartı olarak ihtar gönderilmesinin öngörülmesi durumunda birbirlerine ihtar göndermektedir. İhtar genellikle noterler aracılığıyla veya iadeli taahhütlü posta yoluyla gönderilmektedir. Ancak bu iki usul zorunlu olmayıp taraflar diğer yazılı usullerle de birbirlerine ihtar gönderebilir. Kira uyuşmazlıklarında ihtarın ne zaman gönderileceği konusu taraflar arasında yapılan kira sözleşmesinin niteliğine göre değişecektir. Ancak uygulamada genellikle konut ve çatılı iş yeri kiralarına ilişkin sözleşmeler yapılması sebebiyle ve bu sözleşmelerin de genellikle belirli süreli olarak yapılması sebebiyle bu tür sözleşmeler üzerinden soruyu cevaplamaya çalışalım. Örneğin taraflar arasında bir yıl süreli olarak konut kirası sözleşmesi yapıldığını varsayalım. Bu durumda örneğin kiracı kira bedelini ödemede gecikiyorsa veya kira bedelini ödemiyorsa, kiraya veren taraf yapılan sözleşmede belirtilen kira ödeme süresinin sona ermesiyle birlikte kiracı tarafa noter aracılığıyla ihtar gönderebilir. Burada kiracı tarafının dikkat etmesi gereken konu sözleşmede kararlaştırılan kira ödeme tarihidir. Genellikle ayın belirli bir günü belirlenebileceği gibi birkaç gün aralıklarla da kira ödemesinin yapılması durumu sözleşmede kararlaştırılmış olabilir. Veya kira ilişkisi kapsamında bir olayın meydana gelmesi veya bir sorunun oluşması durumunda da taraflar birbirlerine ihtar gönderme ihtiyacı hissedebilir. Bu durumda bu sorunun veya olayın oluşması durumunun ardından, bu olayın meydana gelmesinin ardından birbirlerine ihtar gönderebilir. Veya kiraya veren taraf kira sözleşmesi kapsamında tahliye davası açmak istiyorsa, burada öncelikle tahliye sebebine bakılması gerekecektir. Örneğin kiracının uzun süredir taşınmazda oturduğunu varsayalım ve kiraya veren taraf on uzama yılının sona ermesi sebebiyle tahliye davası açmak istiyorsa, bu durumda yeni kira dönemi başlangıcından en az üç ay öncesinde kiracıya ihtarın gönderilmiş olması ve yine bu süre içerisinde kiracıya ihtarın usulüne uygun olarak tebliğ edilmiş olması gerekir.
Burada kanunda belirtilen üç aylık süre hak düşürücü süre niteliğinde olup bu sürenin kaçırılmaması oldukça önem arz etmektedir. Yine kiracıya sadece bu süre içerisinde ihtarın gönderilmesi yeterli olmayıp bu süre içerisinde kiracıya gönderilen ihtarın da tebliğ edilmiş olması gerekir. Bu anlamda tarafların ihtarı gönderdikten sonra ihtarın kiracıya ulaşıp ulaşmadığı konusunda da takipçi olması faydalı olacaktır. Bir başka örnek üzerinden kiraya veren tarafın kira tespit davası açmak istediğini düşünelim. Burada taraflar arasında yapılan kira sözleşmesinde yeni kira döneminde hangi oranda kira artışı yapılacağı kararlaştırılmamışsa, kiraya veren tarafın yeni kira dönemi başlangıcından en az bir ay öncesinde kiracıya yine ihtar göndermesi gerekecektir. Burada kiraya veren taraf yeni kira dönemi başlangıcından en az bir ay öncesinde yine kiracıya noter aracılığıyla ihtar göndererek ve bu süre içerisinde ihtarın kiracıya ulaşmasını sağlayarak bu süre sonunda kira tespit davası açabilir. Özetle kira sözleşmelerinde ihtarın ne zaman gönderilmesi gerektiği sorusunun cevabı hangi sebeple ihtar gönderilmek istendiğiyle ilgilidir. Bu durumda ihtar göndermek isteyen tarafın amacının ne olduğuna göre bu süreler değişkenlik gösterebilecektir.